alo selamın aleyküm serkan nasılsın kardeş hamdolsun hamdolsun kardeş ne yapıyorsun nasıl gidiyor kayıtları yaptırdın inşallah Hiç sesin çıkmaz oldu mübarek nerelerdesin arıyoruz arıyoruz hiç aramıyorsun, sormuyorsun. Mahmut abin de diyor, hiç aramıyor, sormuyor diyor. <laughs> Nasılsın? İyi, hadi bakalım. Hadi hayırlısı, yeni bir sene. Ee, kardeş, o zaman e, akşam müsaitsin inşallah. He. Ama konuştuk Cuma akşamları dedik, muhabbet var dedik. Pilavlı. He. Ona sonra gitsen. Ama kardeş konuştuk. Bak Bayram abi gelecek çok feyizli bir abi. Ama ben sana söyledim. Ben sana söyledim. Tabi. Tabi söyledim ya. Tabi o gün. Dedim ya. Ya. Tabi sen onu iptal et. Sen maçı her zaman yaparsın. Bak bayram abi bir daha gelmez. Bayram abi gelecek akşama. Haftaya işte haftaya var tabi ama bayram abi yok haftaya. Hmm. Tüh. E Kızlara sonra gitseydin. Ya da onlar da gelsin. Kim bunlar? Merveler mi? He. Onlar da gelsin bir şey olmaz. Bizim yurtta. Yurtta bizim. Her zamanki yerde ya. Hı, gelsinler. Olmazsa gelsinler bir şey olmaz. Ablalara oradan yollarız. <laughs> Tabi kardeş. Şaka canım. <laughs> sen gel sen gel mübarek adam. Sen gel bu akşam. Mutlaka gel bu akşam. Bekliyorum hayır öyle bir şey yok. Ben seni bekliyorum bu akşam. Tamam mı? Ya gel bir sıkılırsan bir daha gelmezsin ya. Sıkılma falan yok. <laughs> yok yok yok. Hmm, hmm, hmm. Yok. Tamam kardeş Allah'a emanet ol. Haydi aleyküm selam. Baş üstüne. Oldu. Tamam sen de. Sen de tamam. Oldu. Tabii. Kapat tamam ararım ben tamam. Çok yazdı. Tamam mı? Akşam gel mutlak suret. Hadi. Hadi bakalım. Pilavlı diyoruz, mahlube diyoruz. Bunlar